Tam işlerin olmak üzereyken her şey aksi gidiyor, birden olmuyor değil mi? Her şey olmuş, her şey tamamlanmış, her şey harika giderken ne oluyordu bu işlere böyle olmuyor? Bir aksilik mi var? Sizde mi bir sıkıntı var? Büyük bir sorun mu var? Peki sorun varsa sorun neydi arkadaşlar? Hiç bunu düşündünüz mü? Çok kötü. Yani şöyle söyleyeyim, her şey çok güzel giderken neden böyle sıkıntılara düşüyoruz? Her şey süt liman giderken, tam imza aşamasına gelmişken artık tamam diyorsun, yırttım, her şey çok daha harika gidecek derken ne oluyor da böyle sıkıntılara düşüyoruz? Neden bu işler olmuyor arkadaşlar? Hiç düşündünüz mü? Ben size açıklamasını getireyim. Yapılan en büyük hata şu arkadaşlar. Ee, şöyle net konuşmaya çalışıyorum. Yedi kuşak gerimizden gelen eteritik bağlarımız var. Bu konu esasında çok çok uzun e, anlatılacak konular. Hayallerini Erteleme YouTube kanalıma mutlaka abone olunuz. Neden? Orada uzun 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 anlatacağım ki sizler de anlatın diye. Buradaki iki üç dakikalık videolara sığmaz. Ama öz, özet geçeyim ve bu kanalıma da e, abone olun, takip edin. Bütün hayallerini erteleme Facebook, Instagram e, ve YouTube kanallarımı, Facebook kanallarımı hepsine abone olun. Her birinde ayrı güzel değerli bilgiler paylaşıyorum. Gelelim sebebine. Yedi kuşak gerimizden gelen eteritik bağ dediğimiz bağlarımız var arkadaşlar. Bu eteritik bağlarımızı kesmediğimiz sürece ve biz keseceğiz, yani kesme işi yapıyoruz. Kesmediğimiz sürece yedi kuşak geriden gelen işte e, savaş olsun, ne bileyim e, işte kıtlık bilinci olsun, birçok birçok konu bizim ruhumuzda var arkadaşlar. Kıtlık bilinci, yokluk bilinci, olumsuzluk bilinci, dürtüler, geçmişten gelen kaygılar, bunlar bizi tamamen blokluyor arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim, çok daha farklı bir konu söyleyeceğim arkadaşlar. Hastalıklar dahi yedi kuşak geriden geliyor, biliyor musunuz? yedi kuşak yüz, yüzer yaşına yaşasalar yedi yüz yıl yapar. Vazgeçtim beş yüz yıl. Vazgeçtim dört yüz yıl geriden gelen yedi kuşak gerideki ne varsa bütün pislikler sizde. Bu pislikleri temizlemediğiniz sürece ne yapmamız gerekiyor? Yani bu pislikleri temizlemediğimiz sürece hep bu e, döngülerle karşılaşacağız. Hep bu döngülerle yaşayacağız. Kanallarımıza abone olunuz, takip ediniz ve biz e, tarih veremiyorum. Sizler sürekli takipte kaldığınız zaman bunlara şahit olacaksınız.